Aa. Abla. Macit Baba geçiyor.
Buyurun.
Hoş geldin Macit Baba.
Hoş bulduk Ezo. Nasılsın?
İyi.
Seni göreceğimiz geldi.
İyi oldu uğradığın.
Ebanan dediydi. Belediyeye yakın bir yerde dükkan açtılar diye.
Bir nevi hazıra konduk. Duran'ın dayısından kaldı, biz de kiraladık.
Güzel yer. Allah muvaffak etsin.
Sağ ol. Bir şey yer misin?
Yok, yedik biz. İyiymişler.
Kirayı çıkardık iki günde maşallah.
Hep siz misiniz böylecene?
Bir de Beşire'nin abisi var. Şu işte. Şu.
Sığınma evinde kalayım size. Evimizin neşesi kaçtı sen gidince. Ezo, ben o gün...
Tamam. Ziyanı yok Macit Baba. İyi oldu geldiğin. Bak burayı da görmüş oldun. Ben bir çay yollayayım sana.
Otur otur, tamam. Bırak çayı şimdi.
Ebanan dedi ki kızımı geri getir. Sığınma evlerine muhtaç etme onu dedi.
Yok öyle değil Macit Baba. Bir ev tutacak kızlarla. Geçici bu. Ebe anam da bunu biliyor.
Nasıl yaşayacaksınız kız başınıza, başınızda kimse olmadan?
Macit Baba, bu kadar işi yapayıp bir onu mu beceremeyeceğiz?
Bana kızayım bileyim ama bizim vazifemiz seni korumak, kollamak. Ya kapına dayanırsa birileri, ne olacak o zaman?
Merak etme Macit Baba, dayanacak kimse yok artık. E haydi ben bulaşık yıkaydım, her zaman beklerim.
Buraya ayağına kadar geldik. Ebe ananın hatırı olmasa semtinden bile geçmezdim ama.
Macit Baba burası bir lokanta. Bak insanlar yemek yiyor.
Sana güzellikle söyledik ama sen almışsın eline bayrağı maşallah. Gözünü kırpmadan çiğneyin büyüğünü.
İşim iki gün iyi gitti diye Allah çok gördü gene. Macit Baba, sağ son defa diyeyim. Beni sil. Beni koruyacağım diye böyle rezil etmekten vazgeç. Şu kadarcık sevincimi kursağıma tıkma.
Sen bizi sildin ama biz silemeyik işte. Sağ son sözüm. Akşam iş çıkışı eve gelecek. Artık orada yaşayacaksın. Yoksa burayı dar ederim sana. Senin yüzünden insan içine çıkamaz olduk. Senin ettiğini erkek evlatlar etmiş şu Antep'te.
Üzülme abla. İlk gördü ya dükkanı. Bir kalktı öyle siniri. Sonra sonra yatışır.
Ağrıma gidiyor güldü mü? Çocuk gibi herkesin içinde bağırıyor. Rezil olduk gelenler.
Şimdi gitmesen iyice aklını takar. Açık bir müddet suyuna git.
Sonunda gücü yeten kazanıyor zaten.
Ya gelip kırıp dökerse müşteri varken ne yapar abla? Dağ gibi adam vallahi tutulmaz da.